Sevgili kova burçları, güneş kovalar, yükselen kovalar ve ay burcu kovada olanlar için bu videoyu çekiyorum. Terazi burcundaki bu güneş tutulması hava elementinde ve sizin için üçgen açıyla gerçekleştiği için aslında zorlandığınız şeyler olabilir, değişmek istemediğiniz, dönüştürmek istemediğiniz bir takım şeyler olabilir hayatınızda ama yine de oldukça olumlu etkiler alıyorsunuz siz bu tutulmadan. Ve bu özellikle yurt dışına yerleşmek isteyen kova burçları için gerçekten yollarını açacak, önlerini açacak fırsatların önünüze geleceğini söylüyor. Ya da yabancı bir firmada işe başlamak istiyorsanız, yabancılarla yapacağınız işbirlikleri ya da bazı kova burçları akademik hayata geri dönmek isteyebilir ya da herhangi bir konuda lisans eğitimi ya da yüksek lisans eğitimi yapmak isteyebilir. Bu alanlarda gerçekten önünüz son derece açık bir döngüye giriyorsunuz. Yeni eğitimlere başlamak, inançlarla ilgili önemli çalışmalar yapmak, hem kendiniz eğitimler vermek hem de kendiniz eğitimler almak konusunda güçlü bir döngüden geçiyorsunuz. Bazı kova burçları da turizm alanında, yani özellikle turizm sektöründe yeni başlangıçlar ve yatırımlar yapmak isteyebilir. Bunun için de yine önünüzün açık olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Her ne oluyorsa olsun. Yani önünüzde özellikle bu 6 aylık süreç içerisinde bu az önce bahsettiğim konularda bir şeylere başlamak üzere seçenekler belirdiyse eğer mücadele ediyorsunuz. Evet, yani mücadeleden kaçamıyorsunuz belki ama tembelliğe ve yılgınlığa kapılmayın lütfen. Bu dönemde kendinize şöyle diyorsanız, yani maddi olarak zorunluluklarım olmasa bırakırım işi, evde otururum, hiçbir şey yapmam diyorsanız bu sizin için çok büyük bir yanılgı. Çünkü bir kova burcu için bir evde kapalı kalmak son derece içini çürütücü bir şeydir. Bu kadar yeniliklere açık, hayata açık, evrensel ve hümanizmaya açık bir burç yerleşiminde evde oturup kendini içsel olarak tüketmek çok doğru bir çözüm olmayacaktır. Ve zaten şu an zorlandığınız şey çalışmak değil. İçinde bulunduğunuz koşullardan kaynaklanıyor.
Ve bu önümüzdeki 6 aylık dönem içerisinde eğer koşulları iyi değerlendirirseniz gelirlerinizde de artış olma potansiyeli çok yüksek. Bu yeni bir iş teklifi olabilir, bir terfi olabilir ya da başka bir alanda yapacağınız bir işten kazanacağınız ek kazançlar da olabilir. Ve şu dönemde özellikle inançlı, eğitim seviyesi farklı insanlar arasında dengeler kurmaya çalışıyorsanız, alt kadronuzda çalışan insanları bir şekilde uzlaştırmak ve adaletle yönetmek konusunda uğraşıyorsanız bu sizi yormuş olabilir. Yani düzeni korumak ya da insanların genel faydalarını sağlayacak, genel çıkarlarını sağlayacak konularda mücadele vermek, evet, bir Kova burcunun işi. İnsani değerlere, evrenselliğe, eşitliğe yürekten inanıyorsunuz. Yorulabilirsiniz ama güzel haber şu: evet yorulacaksınız, evet zorlanacaksınız ama gelirleriniz artacak. Gelirler artınca da iş biraz zorlasa da yine kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz, daha ferah hissedebilirsiniz. Sağlıkla ve sevgiyle geçirdiğiniz bir döngü olmasını diliyorum.